Bahis Kurdu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 7 Mayıs Cumartesi günü sizin için 4 tane maç seçtim. Bu 4 maçın 2 tanesi Spor Toto Süper Lig'den, bir tanesi Bundesliga'dan, Almanya'dan, bir tanesi ise İngiltere Premier Lig'den. Bu 4 maçı 2 kupona böldüm. İkişerli maç halinde. Sizlere şimdi maçların analizini, tahminlerimi ve hangi maçları hangi kuponlarda verdiğimi söyleyeceğim. Bunun haricinde yarın cumartesi günü güzel bir bülten var. Güzel maçlar var. Analizlerimizi gerek canlı olursa canlıdan, gerek maç öncesi katıldaki arkadaşlarımızla paylaşacağız. Emeğe saygı açısından videoyu beğenip abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. İlk maçımla başlamak istiyorum. Fatih Karagümrük Göztepe maçı. Spor Toto Süper Lig. Maçın hakemi Kürşat Filiz. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak. Göztepe bildiğiniz üzere küme düştü arkadaşlar kesin olarak. Az önce biten Gaziantep Kayserispor maçıyla birlikte Altay ve Çaykur Rizespor'un da küme düşmesi matematiksel olarak kesinleşti. Yani ligin bitimine daha 2 hafta var. Bu haftayı saymazsak. Ama artık şampiyon da belli, küme düşenler de belli. Altay, Çaykur Rizespor, Göztepe ve Yeni Malatya bir alt lige düştüler. Artık takımların herhangi bir iddiası kalmadı. Özellikle Fenerbahçe ile Konyaspor ikincilik için çekişiyor. Bir de beşincilik ve dördüncülük için mücadele eden takımlar var ama genel olarak şampiyon ve küme düşenler belli. Göztepe son haftalarda çok kötü sonuçlar aldı. Şöyle göstermek istiyorum. Hele geçen hafta iç sahada Çaykur Rizespor'dan tam 7 gol yediler. Bu maçın özet görüntülerini izledim. Taraftarlar artık takımı alkışlayarak protesto ettiler yenen her golden sonra. Ve Çaykur Rizesporlu oyuncuları da alkışladılar. Çaykur Rizespor da küme düştü ama Göztepe'ye 7 tane gol atmayı başardılar. Aslında Göztepe'nin kadrosu çok kötü bir kadro değil bence. Ama bir türlü dikiş tutturamadılar. Gördüğünüz gibi son 10-12 maçın tamamını kaybettiler. Bir tek Gaziantep Futbol Kulübü ile bir birlik bir beraberlikleri var. Fatih Karagümrük ise tam tersi bir pozisyonda bana göre. Volkan Demirel'le beraber iyi bir çıkış yakaladılar. Geçen hafta Konyaspor'u 1-0 geriye düşmelerine rağmen 80. dakikadan sonra bulduğu 2 golle, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 81 ve 84'te bulduğu 2 golle mağlup ettiler. Daha öncesinde Giresunspor'u mağlup ettiler. Trabzon'dan puan kopardılar. Karagümrükspor herhangi bir iddiası yok aslında. Yani 5. sırada bitirirse ligi ve Trabzonspor Türkiye Kupası'nı kazanırsa Avrupa'ya gidebilir. Tabii ki iddiası yok demeyelim yine ama İddiası olsun olmasın pozitif bir futbol ortaya koyuyorlar ve iyi oynuyorlar da bana sorarsanız. Göztepe ise artık küme düştü. Herhangi bir iddiası yok. Bu maçta ben taraf bahsinde Karagümrük'ten yanayım ama burada taraf bahsini ben önermeyeceğim. Çünkü Karagümrük'ün savunması pek güven vermiyor arkadaşlar. 35 maçta 50 gol yemişler. Yani maç başı neredeyse 1,5 gol yiyorlar ortalama. Şöyle kadrolarında da eksikleri görelim. Göztepe'de defanstan önemli eksikler var. Atınç Nukan ve Angel. Orta sahada Halil Akbunar ve kaleci İrfan Can oynamayacak. Yine Fatih Karagümrük'te iki defans ve bir orta saha olmak üzere eksikler bulunuyor. Tabii Karagümrük'ü bir adım önde görsem de ben bu maçta karşılıklı gol var seçeneğine yöneleceğim. Ben Göztepe'nin gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Fatih Karagümrük savunması dediğim gibi güven vermiyor. Evet, iyi futbol oynuyorlar, pozitif futbol oynuyorlar ama savunmada da zaman zaman açık verebiliyorlar. Dolayısıyla iki takımın da rahat oynayacağını ve iki takımın da birbirine skor üreteceğini düşünüyorum. İlk tercihim karşılıklı gol var. İkinci maçım yine Spor Toto Süper Lig'den Sivasspor Kasımpaşa maçı. Bu maçı Ali Şansalan yönetecek. Sivas 4 Eylül Stadyumunda oynanacak bu maç. Puan durumuna baktığımız zaman iki takımın da herhangi bir iddialarının bulunmadığını görüyoruz. Bununla beraber bu iki takım, özellikle Kasımpaşa son haftalarda Başakşehir maçını saymazsak bir çıkış içerisinde. Yine az önce Karagümrük için yaptığım yorumları Başakşehir için de Kasımpaşa için de yapabilirim. Bence göze hoş gelen pozitif bir futbol oynuyorlar. Bir ara hatta küme düşme potasındalardı. Küme düşme hattına çok yakınlardı. Ama aldıkları seri galibiyetlerle oradan çok rahatlıkla çıktılar. Hücumda çok formdalar. Kaybettikleri maçlarda bile şöyle görüyorsunuz Başakşehir'e 3-2, Karagümrük'e 3-2 mağlup oldular. Yani kaybettikleri maçlarda bile gol ve goller bulabiliyorlar. Sivasspor'da yine son haftalarda Galatasaray'ı 3-2 mağlup etti deplasmanda. Bence güzel bir oyunda ortaya koydular. Yine içeride Alanya'yı mağlup etmeleri önemliydi. Onların da herhangi bir iddiası bulunmuyor ama onlar da Kasımpaşa gibi pozitif futbol ortaya koyuyor. Bu maçta taraf bahsi açısından herhangi bir tahminde bulunmak çok güç. İki takım da kazanabilir. 3 ihtimalle bir maç bana göre. Ama en ideal tahminin ben karşılıklı gol var olduğunu düşünüyorum. 1.48'de güzel bir oran bence. Kasımpaşa hem savunmada sıkıntıları olan ama hücumda da çok etkili olan bir takım. Sivasspor'da öyle, hücumda etkili bir takım. Ben iki takımın da yine birbirlerine gol bulacaklarını düşünüyorum ve 1.48 orandan karşılıklı gol varı öneriyorum.
Diğer maçım Bundesliga, Almanya Bundesliga'dan Freiburg Union Berlin maçı. Puan durumuna baktığımız zaman Freiburg 4. sırada, Union Berlin ise 7. sırada. Freiburg bu senenin flash takımı Bundesliga'da. İlk 3'e girmeye çalışıyorlar. Mümkünse ilk 3'e giremiyorlarsa dördüncülüğü korumaya çalışıyorlar. Bunun dışında Union Berlin'de 6. sıraya, hatta 5. sıraya yerleşmenin hesabını yapıyor. Şöyle Freiburg'u göstermek istiyorum. Son haftalarda Bayern Münih maçını saymazsak neredeyse son 10-12 maçtır mağlubiyetleri yok ve çok gollü maçlar çıkarıyorlar arkadaşlar. Hoffenheim'ı deplasmana 4-3 yendiler. Ondan önce Mönchengladbach'la 3-3, ondan önce Bochum'u 3-0 yendiler. Yani son 3 maçta 10 gol attılar. Kalelerinde de 6 gol gördüler. Gerçekten tam bir gol takımı. Union Berlin ise Freiburg kadar olmasa da son haftalarda hücumda iş yapan bir takım. Yani gol bulan bir takım. Şöyle son 4-5 maçtır gol bulduğunu, hatta 5 maçın 4'ünü kazandığını görüyoruz. Bu maçta Freiburg'u bir adım önde görsem de Union Berlin'in yabana atılmayacak bir takım olduğunu düşünüyorum. Union Berlin boş takım değil bana göre. Hücum hattında önemli isimleri var bu takımın. Birkaç maçını izlemiştim. Yani tehlikeli bir takım. Eğer golü bulursa şaşırmam. Dolayısıyla ben bu maçta 2.5 üst seçeneğine yöneleceğim. 1.58 orandan. Tabii karşılıklı gol vara da yönelebilirsiniz. Şöyle 1.51 orandan. Ama ben nedense bu maç özelinde içime 2.5 üst doğdu ve ilk tercih olarak 2.5 üst tercihini önermek istedim. İsteyen karşılıklı gol var da alabilir tabii. Ve son maçım Liverpool-Tottenham mücadelesi. Hafta içi Liverpool Villarreal deplasmanında 2-0 geriye düşmesine rağmen 3-2 kazanmasını bildi. Sanırım 3-2 bitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle teyit edelim. Evet. 3-2 kazanıp finalde Real Madrid'in rakibi oldu. Bana göre şu an çok formdalar. Çok iyi bir futbol oynuyorlar. Zaten şöyle göstermek istiyorum. Manchester City deplasmanını bir kenara bırakırsak neredeyse bir 15 haftalık galibiyet serileri var. Hiç takılmadan takır tukur gidiyorlar maşallah diyelim. Tabi artık takılma gibi bir lüksleri de yok. Çünkü ligin bitimine 4 hafta kaldı ve City ile aralarında sadece 1 puan fark var. Dolayısıyla hem City hem Liverpool bu saatten sonra tüm maçlarını kazanmak için varını yoğunu ortaya koyacaktır. Tottenham tabii ki boş bir takım değil. 5. sırada onlarda. Onların da iddiaları var. Ama ben Liverpool'un bu kadar formdayken Tottenham'ı geçeceğini düşünüyorum bir şekilde. 1.30 orandan maç sonucu 1'i öneriyorum.
Cumartesi günü için tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Ben Karagümrük ile Freiburg maçını, Sivasspor ile Liverpool maçını kombinledim kuponda. Yani Karagümrük ve Sivas'ı aynı lig takımı olduğu için, ikisi de Türkiye Ligi olduğu için ikisini bir kupona eklemedim. Karagümrük ile Freiburg maçını, Sivasspor ile Liverpool maçını iki ayrı kupon olarak değerlendirdim. Yine güzel bir bülten var. Katıldan canlı veya maç önü paylaşımlarımız olabilir. Emeğe saygı açısından beğenip abone olursanız sevinirim. Herkese bol şans arkadaşlar. Hoşça kalın.